Şimdi ölçeceğiz pastayı.
Ters taraftan yalnız.
Fark etmez. <laughs> Kaç?
Tam 20 santim.
Arkadaşlar tam 20 santim. Bakın. 20 santim kar var. Dağıtalım pastamızı. Ver pasta keselim. Ben bir pasta keseceğim. Tıt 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 tıt. Arkadaşlar bakın her yer karlı. Araçlar gözükmüyor. Dağlar hiç gözükmüyor. Bu arada bakın burada güzel bir motor var. O da kapanmış. Açalım onu da. Ne yaparsın? Ah! Kar, <laughs> kar çekeyim mi seni? <laughs> Kardı çık. Görünmüyor nasıl? Her yerini kapat.
Olmasın mahrem var.
Hı? Kapat.
Namahrem var.
Kapat her yerini bakalım. Hoş geldiniz bayan. Üniversite öğrencisidir kendisi arkadaşlar. Her yer kar. Bu arada bakın. Balık, kedilere balık getirdi. Bugün okul yok herhalde.
Okulda yok işte.
<laughs> Bakın dağlar, hiçbir şey gözükmüyor arkadaşlar bu arada. Kara teslim. Nereye gidiyorsun? Çamla. Burası iyiydi. Oradaki kar aynı buradaki gibi. Değişik bir şey yok yani.
Bir dakika.
<laughs> Teşekkürler, sağ olun. Evet. Doğayı seven insanlar iyi insanlardır. Katılıyorum buna. Halil Bey doğru söylüyorsunuz. Arkadaşlar, doğa arada böyle yapar. Tamam, çekelim beyaz doğru. Kapuz. Çekelim ne demek? Burası Pamukkale ilçesindeyiz. Burası Çamlık. Bilenler bilir arkadaşlar. Denizli merkez. Bakın hiçbir araç yok şu an sokakta. Bakın kuşlarımıza uçuyorlar, uçtular. Şanlıurfa'dasın, anladım. Günaydın. Emre, nasılsın? Konya'dan selamlar. Emre'yi de takip edin arkadaşlar. Kanalı güzeldir onun da. Buradan Bostan TV'de selamlar. Emre ne yapıyorsun? Bakın arkadaşlar, kimse sokağa çıkmıyor. İşi olmadıktan sonra. Eskiler kışlıklarını bu yüzden hazırlıyormuş. Tarhana, bulgur, nohut falan filan. 15 yıldır arkadaşlar böyle bir kar görmedim.
Bakın ağaçlar komple kardan. Şu an bile tipi şeklinde yağıyor arkadaşlar. Bakın az önce bozduk. Şunu alalım. 20 santim arkadaşlar bu arada ölçtük metreyle. 20 santim kar var. Gece saat 12'den beri yağıyor. 12.40'dan beri. Selamlar. Tüm Türkiye öyle. Evet, haklısınız Halil Bey. Ara sokakları da göstereyim size. Gece saat. Evet, Şahin bembeyaz olmuş. <laughs> Bakın ara sokaklarda böyle şu an. Bakın araçlar burada da var. Görüyorsunuz. Çiçek saksıları falan şekil almış. Bugün bu arada Fatma Girik'e de üzüldüm. Allah rahmet eylesin. Bu şekilde arkadaşlar Denizli. Doğa intikamını alır. Unutmayın, her zaman sıcak olacak iklimler. İklim değişiklikleri var. Aa, ne güzel, Şanlıurfa'da güneş açmış. Güzel. Orada mı görev yapıyorsunuz Halil Bey? Beyağaç kapuz istiyorlar bizden. Beyağaçla kapuzu çekin diyorlar.
Kapuza gidemeyiz yavrum. Neyse.
Kapuz şu an kapalıymış. <laughs> Kapuzu.
Bu kadar da bir yere çıkamayız.
Bu kar da bir yere çıkaramayız diyor Cafer Bey. <laughs> Ancak yazın gideriz oraya. Doğru söylüyorsun Bereket Emre. Orada da bulundun, doğrudur. Bakın arkadaşlar bu şekilde. Ara sokak bunlar. Kar hızlandı arkadaşlar. Tipi şeklinde. Şuradan bakayım, bakın. Biraz daha sizin için yol açacağım. Bak çocuklar kar oynamaya çıktılar. İyi ki okullar tatil arkadaşlar. Çok şanslılar. Bu arada 7 Şubat'ta da kar bekleniyor Türkiye'de. Ona göre. Her yer bembeyaz. Yolun ortasından gidiyorlar mecburen.
Kargalar geçiyor. Karşısı arkadaşlar, şu gösterdiğim yer ilerisi, şu taraf Çamlık bu arada. Bakın hızlandı. Kar hızlandı arkadaşlar bu şu an. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.